Gençler, bugün Bodrum Kalesi'ni gezeceğiz. Kaleye giriş yaptık. Müze karta ücretsiz. Normal girişte 150 liradan başlıyor fiyatlar. Şimdi kaleye geçiyoruz. Kalenin mimarının arması bu şekildeymiş. Şu da geldiğimiz merdiven. İlk kaleye giriş yeri burası. Burada yine savaşta kullanılan toplar var. Bakın kalenin ilerlerinde de yine semboller devam ediyor. İçeriye doğru geçiyoruz. Sıcakta buraya gelmek istiyorsanız bir kere daha düşünelim. Burası kalenin batı surları. Batı surlarından Ege Denizi'nin görünüşü. 1406 yılında bu kalenin yapımına başlanmış. St. Johnson Şövalyeleri tarafından yapılan bu kalenin yapımı 110 yıla yakın sürmüş. Böyle devasa bir kale. Aslında bir ada üzerine inşa edilmiş ama daha sonra yarımada olarak normal kıtaya bağlanmış. Yani karaya bağlantısı yapılmış. Burası 1895 yılından sonra hapishane olarak kullanılmış. Osmanlı sonrası. Şimdi bir yokuş çıkıyoruz. Şu yukarıdakiler de kale komutanı armaları. O zamanın kale komutanı. Ve kalenin avlusuna geldik. Kocaman bir avlu. Ve kale camii. Kale camiine giriyoruz. Burada iskeletler var. Mezarlar var. Bu kazı çalışmaları sırasında ortaya çıkmış burası. 12 yetişkin üst üste gömüldüğü bir mezar. Birkaç bebek de varmış burada. Ve caminin giriş tarafı. Acayip bir sıcak var. Ve Yassıada batıklarına ait bir odaya geldik. Bu bir kantarmış. Balıkçılık aletleri. Kazan.
Bu Bizans batığı 1958 yılında Kaptan Kemal Aras tarafından bulunmuş. Daha sonra da çıkarma çalışmaları başlamış. Birçok şey kaptanımız sayesinde. Bu Bizans batığının maketi. Ve geç Roma batığı. Bu da 1969 yıllarında George Bas'ın yönetiminde Sualtı Arkeoloji Enstitüsü'nün destekleriyle kazılmış burası. Ve Osmanlı batığı 1967 yılında Turgut Reis Yassıada açıklarında bulunmuş. Ve ikinci avluya geldik. Burada da birbirinden farklı heykeller var. Ve üçüncü avlu. Burada da yine enteresan bir heykel var. Arma. Mermere işlenmiş. Geç Tunç Çağı batıkları. Burası da kocaman bir salon. Gelidonya batığı. Keserler, kürekler falan var. Bakın. Ve Uluburun batığı. Gemisi bu şekilde. Ve oradan çıkarılan her şey de burada. Çok esrarengiz. Burada da sürahiler, kaplar, kandiller falan var. Ve Uluburun batığı bu şekilde oluşuyor. Buraya gelirken bir kayaya çarpıyor. Sonrasında gemi su almaya başlıyor ve malum.
Ve altın eserler. Yine batık tarafında da görmüştük. Buralarda da bulunuyor. Koçbaşı şeklinde fayans içki kalıbı. Ve deve kuşu yumurtaları. Gold kupa ve tanrıça figürünü var. Bunlar geçici olarak İstanbul Havalimanı'nda sergileniyor şu anda. Yine bıçaklar, ziller, keskiler. Şimdi gireceğimiz kule de İngiliz Kulesi'ymiş. St. John's Şövalyeleri sergisine giriyoruz. St. John Şövalyeleri sergisindeyiz. Kalenin en tepesinden genel manzara görünümü gençler. Ve Pedasa sergisi. Altın yüzükler. Burada da bir çift göz var. Athena kutsal alanı. Bronz gözler. Ve Karyali Prenses. Kafatası üzerine yüz yapım tekniği Sovyetler Birliği'nde ilk önce başlatılmış, cinayet aydınlatmasında kullanılmış. Bu da ondan bir örnek. Ne kadar gerçekçi. Yani Karyalı Prenses'ine ait buluntulardan bu teknik kullanılarak elde edilen mumya mı desek artık. Öyle bir şey diyebiliriz. Prenses bu şekildeymiş. Mezardan çıkan altın buluntular. Burada da bilezikler ve yüzükler ya da küpe. Ve bu da mezarlık. Prensesin iskeletleri.
Halikarnas ve o nekropolü. Yine oradan kalıntılar. Genel itibariyle gösteriyorum. Detaylı göstermiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın lütfen. Araştırarak daha iyi bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca buraya gelmek isterseniz bir fikir sahibi olmanız açısından yapılmış bir video bu. Bu da Apollon Tapınağı'nın bir parçasıymış. İşte oranın temelleri ne kadar güzel yapılmış. Burası da Müskebi Nekropolü. Yine birbirinden değişik buluntular. Bu şekilde bulunmuş. İnsan kemikleri var burada. Evet, ölü gömme mezarlığı tekniği varmış. Müskebi Miken mezarları aynı sadece ölülerin gömüldüğü yer değil, onların öldükten sonra hayatlarını devam ettirebileceği şekilde düzenlenmiş. Burada testiler falan var mesela, farklı eşyalar var. O yüzden çok değişik geldi bana. Bu da Horus'un gözü. Nazardan korunma amaçlı bir şeymiş o dönemlerde. Ve Serçe Limanı Can Batı sergisi, aynı zamanda Ampora sergisi, sualtı arkeoloji tarihi. Su altından çıkarılan bütün ekipmanlar, eşyalar nasıl çıkarılıyor? Bununla ilgili de şöyle akvaryum içerisinde göstermişler. Bu teknikle çıkarılıyor. Gemiden aşağı doğru sarkıyor kişiler. Buradan vinçlere bağlıyorlar. Ve yukarıya taşınmasını sağlıyorlar. Çok güzel yapmışlar. Ve o döneme ait dalgıç kıyafet.
Ve o zamanın batık gemilerinden bir tanesinin parçaları. Ve bu batığın içerisinden çıkan camlar da var. Bu batık içerisinden çıkan camlar. Gençler, Bodrum Kalesi videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.